Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili izleyicilerimiz, bir Gönül Dili programıyla daha karşınızdayız. Bugünkü sohbetimizde sanal dünyada helal haram sınırlarını, sosyal medyada Müslüman hassasiyeti nasıl olmalı buna değinmeye çalışacağız. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek sosyal hayatta, gerçek hayatta, gerekse sosyal medyada, yani sanal gerçeklik dediğimiz dijital mecrada sorumluluklarımız vardır. Bu sorumluluklarda herhangi bir farklılık yoktur. Kişi sanal hayatta insanlarla ilişkilerini tıpkı gerçek hayattaki insanlarla ilişkileri gibi düzenlemek durumundadır. Tabi insanoğlu başıboş bırakılmamıştır. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede de öyle ifade eder. Sizi başıboş bırakılacağını mı zannediyorsunuz şeklinde. Bundan dolayıdır ki biz bu dünyada bir imtihan içerisindeyiz ve bu imtihanımız her nerede olursak olalım devam ediyor. Ve insanoğlunun sorumluluğu da yerde de olsa, gökte de olsa devam ediyor. Sorumsuz değildir insanoğlu. Yaptığı her şeyin, her fiilin mutlaka karşılığı olacaktır. Cenab-ı Allah gizli olansa da, açığa çıkarsa da bizim bütün yaptıklarımızdan haberdardır, bilmektedir. Ve ayet-i kerimede Cenab-ı Allah وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ buyurur. Yani nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Allah Celle Celaluhu'nun her mekanda, her yerde bizimle beraber olduğunu biz tam manasıyla idrak edecek olursak, gerek sosyal hayatta, gerçek hayatta, gerekse sanal mecrada dediğimiz, dijital mecra dediğimiz sosyal medyada da biz tavırlarımıza, davranışlarımıza, sözlerimize, fiillerimize bu şekilde çeki düzen verebiliriz. Ve Cenab-ı Allah ayet-i kerimelerde وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ buyuruyor. Yani nimetlerden sorguya çekileceksiniz buyuruyor. Şimdi bu anlamda teknoloji, sosyal medya, dijital anlamdaki pek çok alandaki kullandığımız alet, edevat bizim için aslında birer nimettir. Ve bu nimeti bizim nasıl kullandığımıza bakılır. Biz bize verilen nimetlere karşı eğer nankörce bir boyuttan baktığımızdaki elimize geçenle şükrederek ve onun hakkını vererek, onu Allah'ın rızası doğrultusunda kullanarak elde edeceğimiz şeyler farklıdır. Bu anlamda teknolojinin olumlu manada da olumsuz manada bize katacağı pek çok şey var. Ve bugün elimizde telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ve bilhassa insanların bir sosyal medya kullanımı ile ilgili nasıl kullanacak, nasıl hareket edecek, bununla ilgili bir kılavuza da ihtiyacı var. Zira bilhassa belirli yaş aralığında olanlar çok değişik anlamda teknolojiyle karşılaştılar. Yani bizler bile yaşımız gereği yani daha çocukluğumuz döneminde hiç televizyon yokken veya siyah beyaz televizyon varken sonrasında artık çok daha geniş, çok daha kullanım ağı fazla olan teknolojiyle karşı karşıya kaldık. Kıymetli takipçilerimiz, bize verilen nimetlerden bir tanesi de dedik gibi teknolojik aletler ve bunların başında da kullanırken dijital mecra, sosyal medyada bu teknolojik aletler imkanıyla kullandığımız bir alan. Bizim için tehlikeli tarafı da var, bizim için faydalı tarafı da var. Bu anlamda biz teknolojiyi, sosyal medyayı, dijital mecrayı insanların faydasına güzel bir şekilde kullanmamız icap ediyor. Şöyle ki mesela dijital mecrada, sosyal medyada dikkat edeceğimiz sahalardan bir tanesi de şu. Bilgi sahibi olmak için mi kullanıyoruz? Kendimizi geliştirmek, yetiştirmek, insanlarla fayda mülahazası için mi kullanıyoruz? Yoksa farklı niyetlerimiz mi var? O yüzden biz sosyal medyayı kullanırken bilhassa ne uğurda kullandığımız, ne amaçla kullandığımız, ne sıklıkla kullandığımızı iyi belirlememiz gerekiyor. Bilgi sahibi olacaksak şayet, bilgi amaçlı kullanıyorsak işte haberlerden veyahut kendimizi geliştirmek için eğitimden veyahut daha farklı şeylerden, burada da bilmemiz gerekiyor ki karşımıza çıkan her bilgiyi doğru olarak kabul etmemek, yani araştırmak, gerçeğini soruşturmak bizim görevimizdir. Mesela Hucurat Suresinde Cenab-ı Hak "Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun binebe'in fetebeyyenu." Size bir fasık bir haber getirdiğinde onu araştırın. Zira ayet-i kerimenin devamında bilmeyerek bir kavme isabet edersiniz ya da birisi hakkında bir hükümde bulunursunuz. Sonra pişmanlık duyarsınız buyuruyor. Şimdi bir bilgi kaynağı olması açısından bu sadece dünyevi anlamda veya işte siyasi, ekonomi ya da insanlar hakkındaki bir haberle alakalı değil. Bu dini anlamda da bir bilgi ortaya konduğunda o bilginin doğruluğunu, sahih bir dini bilgi mi olup olmadığını iyi araştırmamız gerekiyor. Şöyle ki bugün sosyal medyada, sosyal mecrada bazı dini meseleler, hele hele kapalı yani ilim adamlarının kendi aralarında mülahaza etmesi gerekeceği bazı meseleler ulu orta konuşularak insanların veya bilmeyen insanların Tepkilerin nasıl olacağı da belli olmadan ortada konuşulabiliyor. Veyahut sözler bağlamından kopartılarak farklı mecralarda dolaşarak insanlara fayda sağlaması gerekirken bir anlamda insanların kafası da karıştırılarak inanç sorgulamalarına sebep olabiliyor. Bir başka husus, sosyal medyada bizim bir yol haritası çizmesi açısından mahremiyete riayet etmemiz gerekiyor. Şöyle ki insanların hem mekan mahremiyeti, hem kişisel mahremiyeti, bilgi mahremiyeti, hem işte namus, ırz penceresinden baktığımızda kendi ahlakını koruyabilmesi açısından bir mahremiyete dikkat etmesi gerekiyor. Bu anlamda da maalesef sosyal medyada mahremiyeti ihmal ediyoruz. Gerek çocuklarımız açısından, gerek eşlerimiz açısından, gerekse diğer insanların bilgilerinin saklı kalması gerekirken bunu ulu orta paylaşılması açısından bazı tehlikeli durumlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden Müslümanca hassasiyet göstermemiz gereken alanlardan bir tanesi de mahremiyet alanı. Diğer bir husus, maalesef sosyal medyada müstehcenlik çok fazla karşımıza çıkıyor. Bilhassa internet kullanımında bilgisayar, tablet, telefonlar artık yaygınlaştıkça insanlar artık şehevi duygularının peşine, heva ve hevesinin peşine düşebiliyor. Ama Cenab-ı Allah işte mümin erkeklere söyle, onlar gözlerini harama karşı korusunlar, kapatsınlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama kapatsınlar. İşte bizim haram ve helal penceresinden hayata bakışımızda bilmemiz gereken şudur ki, haram ve helal gerçek hayatta da sosyal hayat, sanal dediğimiz o sosyal medyada da aynı şekilde geçerliliğini koruyor. Haramlar her yerde. Yani kişi tek başına kaldığında, işte birileri tarafından görülmediğinde bunu ben yapabilirim düşüncesine girerse günahın içerisine tam manasıyla batmış olur ki bu anlamda sakınması gereken kendi alanlardan bir tanesi de bilhassa kendi kendisiyle baş başa kaldığı alandır. Kıymetli izleyicilerimiz, bu anlamda tabii Müslümanlar tarafından bir sosyal medyayı kullanmaya da bilinçlendirilmesi, şuurlandırılması da önemli. Zira işte bilhassa teknolojik aletler, bizim karşımıza çıkan sosyal medya mecralarına Müslüman olarak bizler maalesef içerik üretmekte zorluk çekiyoruz. İçerik üreten kardeşlerimiz varsa onları desteklemekte de maalesef geri duruyoruz. Bu sefer içerik üreticiler kendi düşüncelerini, kendi arzularını, kendi fikirlerini insanlara empoze etmeye çalışıyorlar. Siz bir bakıyorsunuz Kur'an dinliyorsunuz veya ilahi dinliyorsunuz. Hemen alt videoda sizin ahlakınıza mugayir, yani gayri ahlakı olan, gayri İslami olan bir bilgi, bir video karşınıza birden çıkabiliyor. Bir fotoğraf karşınıza çıkabiliyor. Bu anlamda da bilhassa hem kendimizi, hem çoluk çocuğumuzu, hem çevremizdeki insanları koruma babına müstehcenlikten kendimizi korumamız icap ediyor. Bir başka husus, sosyal medyada işte yazılan, çizilen, paylaşılan, destek olunan noktasında dikkat etmemiz gereken bir mesele var ki o da iftiradan, gıybetten, insanların şerefine, haysiyetine, onuruna zarar verecek her türlü tuzak da olabilir. Fiilden uzak durmamız gerekiyor. O yüzden bir insanın işte şerefine veya haysiyetine veyahut yapmadığı bir şeyi paylaşmada Müslümana yakışan bir tavır değildir. Burada kul hakkına veya kamu hakkına girebileceğimiz pek çok mesele vardır. Yine işte birileri hakkında hele hele takma ad kullanarak işte bir şeyler yazmak, hakaret etmek ve insanlara istediğini söyleyebilmek yetkisi bizde yoktur. Müslüman olarak biz bilmeliyiz ki yazdığımız, çizdiğimiz, söylediğimiz, paylaştığımız, beğendiğimiz her şeyin mutlaka ahirette bir hesabı var. O gün kıyamet gününde bize yapmış olduğumuz her şey karşımıza çıkartılacak ve bundan dolayı da sorguya suala çekileceğiz. Eğer birilerinin hakkına girmişsek bundan dolayı da helallik almamız icap ediyor. Biz gerçek hayatta nasıl ki kul hakkına, kamu hakkına dikkat ediyoruz, sosyal medyada da aynı şekilde bilhassa kişilerle ilgili yaptığımız yorumlarda, paylaşmalarda kul hakkının olabileceğini de mutlaka unutmayacağız. Mahremiyet dedik, müstehcenlik dedik, insanların onuruna, haysiyetine zarar verebilecek, birilerinin hakkında iftira ya da sövme, hakaret tarzı şeyler yapabileceğimiz alanlarda sosyal medya bizim için sınırsız bir alan değildir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Kendimizi korumamız gerekiyor ve sosyal medyayı bilinçli korumak ve Müslüman hassasiyetiyle ona yaklaşmamız gerekiyor. Tabi insanoğluna Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifleri ışık tutacaktır. Bir, yani ya hayır söyle ya sus diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve Müslüman elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu, güvende olduğu kimsedir buyuruluyor. Biz her halükarda Müslümanca bir tavır takınmamız gerekiyor. Hele hele Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmaya çalışan bizler karşımızdaki insan düşmanımız da olsa Veyahut farklı görüşte insan da olsa ona hakaret etmek, ona bağırmak, çağırmak Müslümanca bir yaklaşım değildir. Güzel bir üslupla, yapıcı bir yaklaşımla, kuşatıcı bir yaklaşımla hareket etmek Müslümana çok şey kazandıracaktır. Bu anlamda bizim 21. yüzyıldaki imtihanlarımızdan bir tanesi de sosyal medya. Elbette hayatımızda var olacak ama Allah'ın rızasına göre acaba benim yaptığım, benim paylaştığım, benim bu anlamda yazdığım, çizdiğim, beğendiğimden hesap gününde Allah'ın huzuruna çıktığımda sorduklarını cevap verebilir miyim, veremez miyim? Bu şuurla hareket ederek kullanırsak inşallah kazananlardan oluruz. Rabbim nimetleri Allah'ın rızası doğrultusunda değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Her tür bu sohbetimiz de bir anlamda size sosyal medya aracılığıyla ulaşıyor. Bunun gibi güzel içeriklerle, güzel hizmetlerle Rabbim bizleri her zaman uğraşıp Rabbimin rızasını kazananlardan eylesin. Bir dahaki programa kadar Allah'a emanet olunuz.